Evet arkadaşlar, şu an kitap yerine geldik. Şimdi kitapları size sıra sıra gösteriyorum.
Evet.
Burada şey kitabı var. Yani
Aa, hangi kahramanlar, onları anlatır mısın?
Yani pijama göstereyim. Baykuş Kız, kertenkele, kediçocuk.
Evet.
Burada da robotu var.
Toplam ne oluyor? Pijamaskeliler mi?
Yani evet, pijama.
Evet, başka?
Bir de kötü kızları var. Bir tane kötü adamlar var. Geceninjası, Ninja Lüleler, Romeo aykızı.
Başka?
Başka bir şey yok. Bir de Kürt çocukları var içinde. Aa, arkadaşlar bakın.
Aa. Nedir o? Söyle bakayım, o kim?
Yani bunu bilmiyorum ama çok güzel.
Evet, bildiklerini söyle. O neymiş bakayım, ben sana söyleyeyim. Aa, prensesmiş o.
Evet, prenses. Bu da Elsa.
Evet, Elsa'nın içine bakalım.
Elsa içine tamam.
Hoşuna gitti mi?
Zaten baktık zaten. Her gün bakıyoruz.
Aynı mı?
Daha aynı.
Evet arkadaşlar, Elsa'ya da baktık. Sırada başka.
Manyadakına bakmadık.
Aa, bunlar nedir acaba? Bunlar da farklı bir şeylermiş. Çok güzel.
Arkadaşlar bunlarla her şey yapabiliyorsunuz. Tek tahtaya koyuyorsunuz böyle. Şey yapıyorsunuz. Boncukları diziyorsunuz.
Evet.
Elsa'nın bir tane bu şey var.
Ne var? Anlat böyle. Bize anlat.
Elsa'nın bir tane şey var. Boncukları var. Boncuklarda kolye yapabiliyorsunuz. Bilezik yapabiliyorsunuz.
Evet. Devam edelim.
Ondan sonra bakarız. Ha, bu neymiş? Arkadaşlar burada da kitap var.
Ne o? O kahramanları söyler misin?
Yani penguen.
Bunlar ne onun adı?
Penguen.
Evet. Aferin sana. Bak öğrenmişsin. Aa, bu nedir acaba?
Kurbağa.
Süpersin ya.
Ben bilmiyorum arkadaşlar.
Süpersin gerçekten.
Arkadaşlar bakın.
Peki bu nedir acaba? Çok merak ettim, bilmiyorum da.
Kelebek.
Sen söyle bana tek tek.
Kurbağa.
Evet.
Penguen, kelebek.
Aferin sana. Başka nelerimiz varmış? Aa, kitaplar çok güzelmiş gerçekten.
Arkadaşlar çok güzel boyama. Arkadaşlar bunlar da puzzle. Bunlar ne güzel puzzle'lar. Çok güzel.
Evet. Puzzle'ı da var Hatice'nin arkadaşlar.
Evet, bir tane güzel puzzle.
Gerçekten çok güzel puzzle'ları var. Devam edelim Hatice. Başka nelerimiz varmış burada? Burada masalar var.
Aa, arkadaşlar bunlar şey. Kedi şeyler almış. Biz bunu kartlara bakıyor, bebekler kartlara bakıyor. Hangi şeyleri çözdüğünü biliyor. Böyle kediler var.
Evet. Evet, süper.
Yeni arkadaşlar.
Devam edelim. Burası komple kitap reyonu değil mi Hatice?
Evet, bunlar şey büyükler için kitaplar oralarda.
Evet.
Şimdi
Evet. Devam edelim bu tarafa doğru.
evet, arkadaşlar tekrar şey göstereceğim.
Evet, şu anda Hatice bizi karşıki reyona götürüyor. O tarafa götürüyor. Evet, devam edelim.
Arkadaşlar bakın burada yaşadığımız şey var. Burada da doyuyor.
Aa.
Ne güzel. Ama büyük çocuklar.
Evet. Evet.
Ama bir tane alabilirim.
Hadi gel bakalım.
Arkadaşlar burada dinozorlar var. Onları göstereyim.
Aa, bunları, aa, buradakileri söyler misin ne olduğunu?
Aa, at var. Tıkı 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 tıkı.
Bunlardan bir tanesini alabiliriz ama hangisini alacağımı karar vermem. Ben karar veremedim. At alsam, inek alsam, ne alsam. Dinozor almayacağım, korkuyorum.
Evet. Başka ne var mesela?
Zebra, zebra.
Aa, tek tek onları söyler misin arkadaşlara?
Zebra, kaplan, dinozor, dinozor,
Ama kameraya bakarak söyle böyle. Göster elinle. Ne o?
dinozor, fil,
Tamam. Evet, onu da böyle düzgün tutarsan böyle yan, mesela şunun gibi şöyle tutarsan sevinirim. Evet, nedir onun adı?
fil.
Tamam. Başka nelerimiz var?
Bu da
Hayvanat bahçesi gibi aynı be.
evet.
O dinozor.
Evet, dinozor. Bir tane koyun buldum arkadaşlar.
Hani bakayım.
Çıkartıyorum.
Aa, gerçekten çok güzel.
Ne güzel.
Evet, gerçekten çok güzel.
Keşke alsak.
Evet, başka?
Bakalım başka neler var.
Aa, şu ne acaba? Bunu merak ettim.
Bu aslan.
Oo, gerçekten sağlam bir şeymiş.
Korkuyorsun değil mi?
Şu ne acaba? Şunu da çok merak ettim.
Arkadaşlar uzun şey geldi. Ay wow.
Aa, evet arkadaşlar, Hatice şu anda gerçekten hayvanat bahçesine gitmeden bütün hayvanların hepsini buldu burada.
Dinozor. Evet. Arkadaşlar burada ne?
Aa, o nedir?
Bu gergedan.
Gergedan. Evet. Neymiş?
Arkadaşlar gergedan.
Gergedan.
Arkadaşlar kedi yok burada tek. Yani şimdi
Burada bence şeyler var. Daha değişik hayvanlar var.
ha, daha çok var.
Evet.
İçinlere bakarsak
Aa, şurada da var sanki.
inek.
Nedir o? Ne yapar inek? Ne verir bize?
Süt.
Başka? İneğin sütünden ne yaparız?
Yoğurt. Sütünden yoğurt yapıyor.
Yoğurt yaparız. Kaymak yaparız. Değil mi?
Her şey yapar. Evet.
Çok da severiz.
Arkadaşlar bu ne? Boğa. Boğa.
Bence çok güzel. Ne o? Boğaymış. Aa. Evet. Çok hoşuma gitti. Başka neler var?
Arkadaşlar burada maymun yok mu? Göremiyorum. Elimi. Ay şey, bence en güzel kuzu.
Bence burada maymun yok. Başka taraf. Evet. Bence en güzel kuzuymuş arkadaşlar.
Kuzu alacağım ben.
Evet. Evet.
Arkadaşlar abi bir dakika. Burada şey daha kediler yok mu? Her şeyi aldık lan ben.
Neler varmış mesela?
Oo arkadaşlar.
Bu nedir be?
Keçi.
Süper. Nasıl ses çıkartır keçi?
<laughs>
Evet.
Atlar da böyle.
Evet. Çok güzel. Şey yok galiba değil mi burada? Eşek yok galiba.
Eşek yapayım.
Şu nedir aşkım? O da mı inek?
Boğa.
Ha, boğaymış. O da boğa.
Her şey boğa.
Burada bayağı şey varmış arkadaşlar.
Arkadaşlar içinde eşek var. Aa, eli sıkıştı.
Evet.
Çıkartamıyorum.
Hatice şu anda bir şey çıkartmaya çalışıyor. Bakalım ne çıkacak.
Oh.
Oo, bu nedir be?
Wow.
Ne o?
Dinozor.
Dinozor. Evet.
Arkadaşlar başka şey. Arkadaşlar Bir tane şey gördüm.
Hadi bakalım. Ne çıkartacaksın?
Ama elim sıkıştı alamıyorum.
Hadi çok merak ediyoruz. Evet, gerçekten yardım etmemi ister misin?
Evet, yardım et. Ben de şöyle çıkartayım.
Evet, nedir o? Ay, inanmıyorum arkadaşlar. Aa, ne buldun?
Zebra.
Evet.
Çıkart. Çık çık çık. Atmış ya, çıkart. Ama bence en güzel koyun.
Evet. Evet, bence de en güzel koyun.
Şey olsaydı keşke, şey olsaydı. Aa, bir tane daha koyun. Açık koyun. Bir tane daha koyun.
Evet.
Ya ben bu koyunlar.
Burada da var.
Ne güzel koyunlar var. Ben bu koyunlardan bir tanesini alacağım, yatacağım.
Burada da var.
Ben bu koyunlarla yatarım bir gece.
Evet. Hadi bakalım gezelim şöyle.
Arkadaşlar. Gelin arkadaşlar.
Hadi devam et ileri doğru.
Arkadaşlar bakın ne var.
Evet, böyle ileri doğru gidelim mi Hatice? Devam edelim.
Gelin.
Evet. Tamam, bu tarafa doğru gidelim böyle.
Tamam.
Neler varmış önümüzde? Çok çikolata yemez Hatice.
Evet, çikolata yemiyorum. Babaannem bana süt burger aldı bir tane.
Evet. Evet, devam edelim.
Nereden söyleyeceğim ki? Arkadaşlar başka bir şey yok mu?
Gerçekten Hatice çok sever böyle şeyleri. Evet.
Tamam hadi öpüyorum seni dayıcım. Görüşürüz.
Tamam mısın? Devam edelim böyle. Anneni kaybettik zaten. Anneyi bulacağız birazdan. Hatice, burada neler varmış? Mesela şunları söyleyebilir misin? Aa,
Limon. Limon.
çok güzel, çok güzel. Zaten limonumuz da yoktu galiba. Evet, şöyle şu tarafa, buraya doğru gidelim.
Arkadaşlar bakın.
Nedir o? Adını biliyor musun?
Ben bilmiyorum.
Hindistan cevizi.
Neden? Hem de sütü var.
Evet. Peki şu nedir?
Ama bir tane alabiliriz.
Alırız tabii ki de. Evet arkadaşlara buradan ne diyoruz Hatice?
Evet,
İyi geceler.
İyi geceler. Sizi çok seviyorum. Kalkıp bir daha gelirim. Sonra görüşmek üzere. Hatice Melike Aydın. Like atın, abone olun.
Hayır. Yavaş yavaş konuşur musun?
Hatice Melike Aydın. Like atın, abone olun. Görüşürüz. Ben sizi çok seviyoruz.
Evet.
Ellerinizi bol bol yıkayın. Yemeklerinizi bol bol yiyin. Sağlığınızı koruyun.
Evet.